Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Al bunu bırak teyzeciğim. Hadi
Toz koparan İskender atlayışı yapıyoruz.
Buradan topu mu atacaksın oraya?
Tek tek yapacağım.
Buradan topu mu atacaksın oraya?
Başlayalım.
Ben de o.
Böyle.
Zıplayacağım.
Aa.
Çekil. Zıplamayın gene. Hızır Ali belki düşer.
Evet, o alışık değil.
Arkadaşlar o değil, o yok ki.
Abi, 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 abi,
Dün nerede?
Bilmiyorum, ışığı yok.
abi, beni oldu.
He, ışığı yok.
Abi beni oldu.
Aslında
Beni oldu.
Dün de yoktu sanki.
Mert'in de videoları.
Bilmiyorum ki, bir yere gitmiştir belki. Dün teyzemdeydi de bugün.
Zilli nereye gitti?
Kayınvalidesi falan gitti.
Mert gel, senin bezini değiştirelim. Gel.
Biz.
Kanka şunun bezini değiştirelim gelin.
Değiştir değiştir. Ağzını burnunu yerim vallahi senin.
Oha.
Lopla.
Günde 500 kere sıçıyor ya.
Çok kötü koktu.
Kokudu mu? <laughs>
Arkadaşlar Hızır da var, Hızır.
Abisin kendi bacak.
Atlayacağım mı bizimle?
Atlayacağım tabii la.
Tamam, toz koparan İskender, zorluk da var, suyu çekeceğiz. Böyle izleyelim. Böyle.
Onu istersen yaparım valla.
Hadi çek ama istiyorsan suyu çekme. Tamam, saymış. 1-1. 1-1. 2-1 olacak mı? 2-1 ve 2-2. Çekiyorum.
Lan çek lan su.
3-2.
Ben ondan daha yaparım. Su.
Ama bu sefer böyle yaptım bak. Böyle yaptım. Hatta şöyle yaptım Hızır.
Merhaba.
Hızır ya da şöyle yaptım bak. Daha doğru. 3-3 atlıyorum.
Atla.
Oha! Nasıl düştüm lan?
Yapmayın diyorum. Yapmayın diyorum.
Ben bir şey demiyorum.
Kırdın mı? Kırdın mı?
Ne kırmış?
Tamam.